Hadi bugün kahvaltı için bol baharatlı göz yumurta yapalım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle göz yumurta yapıyoruz. Çok lezzetli olacak. Ben hemen başlıyorum. Ocağımın altını öncelikle yüksek ateşte yakıyorum ve bir tatlı kaşığı tereyağımı eritiyorum. 2 adet yumurta kullanacağız. 2 adet yumurta için bir tatlı kaşığı kadar tereyağı kesinlikle yeterli. Evet, şimdi ocağımızın altını kıstık. 2 tane yumurtamız var demiştim. Birini kırmaya başlıyorum. 2 yumurtamı da kırdım. Şimdi çok hızlı bir şekilde yumurtalarımız pişmeden tuzumuzu ekliyoruz. Ve istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz bu aşamada. Şöyle bol baharatlı olsun. Bu karışık tane biber. Biraz da karabiber ekleyeceğim. Çok az. Yeterli. Şimdi pişmesi için bırakıyoruz. Evet, yumurtamız kısık ateşte tam 3 dakikada pişti. Şimdi ben sarılarının bir tık daha pişmesini istiyorum. Bu yüzden üzerini 1 dakika boyunca kapatacağım ve 1 dakika sonra yumurtamız hazır. Evet, yumurtamız çok güzel bir şekilde pişti. Artık hazır. Bol baharatlı göz yumurtamız artık hazır. Servis edebiliriz. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.